Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir yaprağımız var arkadaşlar. Yaprak sarması yapacak. Şöyle on adet iri soğanımız vardı. Hepsini soydum, robotumdan geçirdim. Burada da dört adet, dört adet de dört diş iri sarımsak yine. Adeti yanıltmayayım arkadaşlar. Bazen ağzından farklı çıkıyor. dört diş de sarımsağımız var. Onu da kattım. Şöyle iki çay bardağı sıvı yağ katacağım içine. Bir tane daha koyalım hemen. Ocağımızın altını açalım. Soğanlarımız pembeşene kadar güzelce kavuralım arkadaşlar. Burada önemli olan e, lezzet açısından soğanın bol olması. Soğanımızı on tane kullandık. Soğanlarımı şöyle on dakikadır pişirdim arkadaşlar. Yeterli bu. Zaten robottan geçirdiğim için çok inceydi. Burada hemen iki yemek kaşığı domates salçam, bir yemek kaşığı da biber salçamız var. Tepelemeli doldurdum bol bol. Salçalıyı seviyoruz biz. Şimdi salçamın kokusu çıkana kadar soğanımla birlikte güzelce pembeleştirelim biraz daha. Salçamızın kokusu çıkana kadar da şöyle güzelce kavurduk arkadaşlar. Şimdi beş su bardağı pirincimi yıkadım. Şöyle süzülsün diye süzgecimde beklettim. Gayet de güzel süzülmüş. Hemen kenardakileri alalım.
Şimdi burada baharatlarım var. Baharatlarımı da döküp hepsini birden karıştırın. Şöyle gördüğünüz gibi pul biberimiz, toz biberimiz, nanemiz, karabiber, tuz, şeker arkadaşlar. Hepsini döktüm. Ben bunu açıklama bölümüne ne kadar çay kaşığı, tatlı kaşığı kullandığımı yazacağım oraya. Şimdi güzelce hepsi birbirine karışsın. Baharatlarım her şeyin birbirine karıştı. En son yarım demet maydanozumuz var. Şimdi bunu da güzelce karıştıralım. Sıcağıyla bu da hemen solacak arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Mahsus iri doğradım. Maydanozlar belli olsun içinde. Şimdi bir su bardağı sıcak su döküp biraz kaynatacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Şöyle bir su bardağı sıcak suyumuzu ilave ettik arkadaşlar. Bununla da bir taşım kaynasın. Hemen altını kapatacağım. Şöyle suyunu çekti. Hemen altını kapatıyorum arkadaşlar. Yeterli. <laughs> Evet arkadaşlar. Ben konuşmaya başladım. Eşim açmamış daha telefonun kamerası. <laughs> Bana diyor daha açma sesi gelmedi. Niye başlıyorsun diyor. <laughs> Şimdi şöyle açtım. Ee, yapraklarımı, yapraklarımı ebatları aynı değil. Büyüklüğü küçüklüğü ama çok güzel. Zar gibi incecik, şöyle göstereyim. Bir tanesini açayım sizlere. Hem rengi sarı hem de ipek gibi istediğimiz şekilde sarılıyor. Çok güzel. Tek tek sarmayacağım. Böyle komple böyle on on beş tanesini açıyorum. İç harcını koyuyorum. Ondan sonra sarmaya başlıyorum arkadaşlar.
Hmm. Ben de sarayım mı?
Yok sen sarma.
Niye?
<laughs> Şey bozan.
Ben sardıklarımı yerim.
Ha o zaman sarabilirsin yeteceksen.
Tamam, benimkileri ayrı koy.
Tamam.
Ben
Bak şimdi bana yardım edecek. Kimsem yok çünkü yanımda.
videoya çıkmam.
<laughs> Niye? Yardımlaşmak güzel bir şeydir.
Bu yapraktan bulabilirsem bu sene yine aynısını alacağım. Acayip güzel yaprak. Hem de çok hızlı pişiyor.
Sarı gibi değil mi?
Ha, sarı. Şey, e, iç harcını yapıyorum. Üstüne bir tane bir su bardağı sıcak su koyuyorum. Bak azıcık pişiriyorum. Çok az bir şey. Su zaten hemen çekiyor suyunu. Ondan sonra normal koyduğumuzda da çabuk pişiyor. Yaprağıyla iç harcı aynı pişiyor yani beklemiyorum. Bazı yapraklar çok geç pişiyor. Onu beklemek zorunda kalıyor. Sadece işte birbirlerinin şeyliğinde büyüklü küçüklü. Hepsinin ebatı aynı değil. Bakın arkadaşlar kalem gibi nasıl güzel oluyor. Karşı komşumu çağıracaktım. <laughs> Onu ikisi de bugün şeye gittiler. Madımak toplamaya. Beni de çağırdılar ama ben Ilgaz'a bakıyorum diye gitmedim.
Salih abla da mı gitmiş?
Salih abla da gitti. Görmedin araba arkadaydı. Bağırdılar ya bana hadi geldi.
Yok görmedim.
O da gitti.
Ha.
İki Salih'a da gitti. Zaten komşuma attılar Salih'a ikisi de.
Tamam ikisi bir, biraz o verir, biraz o verir sana.
Bana mı? Yok ya. Onlar anca topla. Salih zaten ayağı ağrıyor. Öbür Salih abla da kendini anca toplar yazık. Ben pazardan alırım. iki kilo alsam yeter. Evet arkadaşlar biz şimdi kolayını bulduk işin. Şöyle hemen bir tanesini göstereyim. Küçükleri elime sardım ama böyle uzun olanları da poşetimizde sardık. Çok da güzel oldu. Hemen şöyle kenarlarını büküyor. Bir tane çevirip poşetimizin üzerine kapatıp, hiç böyle yapmamıştım. Çok da hoşuma gitti. Kolay oldu. Bakın kalem gibi incecik. Şöyle yine üstüne koyalım. Dediğim gibi şeylerimizin ebatına göre de çok küçükleri bunda sarmadım. Elimde yaptım. Tekrardan bir daha göstereyim. Acayip kolay oluyor. Hem de şekli çok güzel oluyor bunların. Hemen kenarlarını büküyor içine doğru. Bir tane sarıp poşetimizi üstüne bükelim. Kalem gibi. Gayet güzel oluyor. Tenceremin altına şöyle yapraklarından koydum arkadaşlar. Sarmış olduğumuz yapraklarımızı tenceremizi ters çevirip şu şekilde dik dik pişireceğim. Böyle daha güzel oluyor. Maşallah pek güzel oldu. Allah ağız tadıyla yedirsin cümlemize.
İçine nar ekşisi koymadım. Nar ekşisi sevenler de koysun. Limonla pişireceğim için çok ekşi bizim evde gitmiyor arkadaşlar. O yüzden iç harcına yarım çay bardağı nar ekşisi koysanız güzel olur. Benim öbür çocuklar yemiyor diye ben koymadım. Buradan da onu belirttim. Hepsini bu şekilde güzelce dizelim. Şöyle arkadaşlar incelerimizi küçük olanlar böyle dizdik. Bir de şöyle uzunlarımız vardı. En büyükleri uzun uzun sarmıştık. Onları da şu kenardan şunu diktiğimizde tencerenin boyunu aşıyor. <laughs> O yüzden ona az bir yer ayırdık. Kenarına böyle yaslayarak tam bir tencere yaprağımız oldu. Şimdi güzelce sosunu da yapıp yağsını şeyini koyalım. Hemen pişirmeye gidelim. Şimdi ocağımıza aldık arkadaşlar. Şöyle önce suyumuzu bir dökelim. Burada limonlarımızı şöyle dilimledim. Bunu da böyle koyduk. Burada sıvı yağımız var. Sıvı yağımı hemen çok dökmeyeceğim. Bir pişsin, bu kaynasın. Ondan sonra indireceğim zaman hem sıvı yağ hem de zeytinyağımız var. Onu ilave edeceğim arkadaşlar. Öyle daha lezzetli oluyor. Yağsını tamamen içine almıyoruz. Zaten iç harcımız yağlı olduğu için yağsı dışında kalıyor. Hem yumuşak oluyor. Hemen ağzını kapatıp pişirmeye bırakalım. Şöyle dolmalarımız sapsarı renkte pişmeye başladı arkadaşlar. Bir on dakika ya da on beş dakika daha kaynatacağım. Şimdi şöyle zeytinyağımızı, tabi bu arada akşama kaldık. Hepsini boşalttım. Bir çay bardağından iki parmağı eksik zeytinyağı boşalttım üzerine. Ağzını kapatıp tekrardan bir on beş yirmi dakika daha kaynatıp yağı içine güzelce çeksin. Daha güzel aroma ve lezzet veriyor. Ondan sonra kapatacak. Şöyle dolmamızın ağzını açtık arkadaşlar. Üstündeki limonları da aldım. Hemen şöyle bir şov yapalım inşallah. <laughs> Düz dökerek şeyler doluyor ya.
Bir, iki, üç.
Üç.
Videoyu da durdurduydum ha.
Yaptım. Niye durdurdun kız? <laughs> Ne güzel yapıyordum.
Evet. Ah, o benim nasibim.
Vallahi çiçek gibi çok da güzel oldu. Hemen şu yanmasın diye.
Ha, yok yok.
Sıcak mı? Nazik çok seviyor. Hemen şu üstteki
Ay aman.
şeyleri alalım. Allah'tan yanmamış. Çok güzel pişmiş.
Tam zamanda kapatmışız.
Biraz sıcak. Hı.
Ay mükemmel.
Bir tane çatalla alalım.
Şöyle kenara koyun bunu. Servis tabağımıza alalım. Biraz soğusun, nazik duramayacak. Çünkü hiç yemek yemedi. Akşam yemeği hiç dolma yiyeceğim diye. Biz de dolmayı saralım pişirelim diye kadar geç kaldık.
Limonu sıkacağız.
Biz akşam yemeğimizi yedik.
Annem sütlaç da yapacak da bundan önce yemeyelim dedik.
Şöyle dolmamızda servis tabağımıza aldık. Bir tanesi de tadına baktık. Acayip güzel olmuş, limonumuzu sıkarak.
Arasını kesip göstermedik ama arasını kesip.
Hı? Kesmemiz lazım mı?
Bence çatalla göster.
Şöyle bölerek de kesmemize gerek var mı?
Elin yanar.
Bak.
Yumuşacık pamuk gibi pişmiş.
Vallahi acayip güzel olmuş.
Bizlere afiyet olsun. Yapacaklara kolay gelsin.
<laughs> Beğendiyseniz kanalımızda alın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.